Daha önce iki ayrı kitap çıkardım, şiir kitabı. Ee, bu kitabın da bir özellik alanında ilk ve tek olması. Ee, bilinen tarihimizin bilinen ilk demlerinden bugüne kadarki tarihimizi bin dört yüz elli üç beyit, on dörtlü hece vezni ve tam kafiye olarak anlatmaya çalıştım. Bu yönüyle alanında tek ve ilk. Bu alanda çalışmalarıma devam ediyorum. Türk tarihi işte İskitlerden başlıyor. Osmanlı tarihi, on altı Türk Devleti kurulan tarihte hanlıklar, beylikler, bunun yanında Çanakkale Savaşı, Kurtuluş Savaşı, İstanbul'un fethi, günümüz Türk devletleri, bunlarla alakalı hemen hemen bütün tarihimizi bir şekilde yazmaya çalıştım. Bu kadar son derece olumlu ve güzel tepkiler aldım. Geri dönüşlerimiz son derece güzel. Beğeniyle karşılanıyor. Her ne olursa olsun okumak, zaten dinimize bakıldığında ilk emri oku. Her ne olursa olsun okunması taraftarıyım. Özellikle edebi yönüyle ağır basan eserlerin okunması, desteklenmesi anlamında son derece önem arz etmektedir.